Ahiret saadeti için ahirete hazırlanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Yapmış olduğumuz dualarımızı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aziz, latif, pak, münevver ruh şeriflerine hediye olarak gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından bu kardeşlerimizin acılarını paylaşmak üzere burada bulunan ve şu anda duamıza amin diye katılan din kardeşlerimizin de bir cümle geçmişten ruhlarına dualar gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, alel husus ve alel tahsis. Her fani gibi onun da sayılı nefesleri tükenerek Rabbimizin davetine icabetle geride bırakmış olduğu muhterem keder dide aile efradını, ciğerpare evlatlarını, torunlarını, kardeş, dost, ihvan bütün sevdiklerini, manasıyla gönül verdiklerini, konu komşusunu ve bizleri acılar içerisinde bırakarak ebedi istirahatgahına çekilen, hali hayat ve sıhhatindeyken Allah'ını bir, peygamberini hak, ahir zaman Nebisi Hazreti Muhammed olduğuna şehadetle Aysel ismini alarak yaşayan Aysel teyzemizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kusurlar varsa affet Allah'ım. Kusurlar yoksa derecelerini yüce eyle ya Rabbi. Bizler de, bizler de bu hal ile hallendiğimiz zamanda buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, teyzemizin geride bırakmış olduklarına sen sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Uzun ömürlerle taltif eyle ya Rabbi. Dualarımızı makbul eyle, dualarımızı müstecab eyle, dualarımızın kabulü için her şeyin en güzeli Allah rızası için El Fatiha.